Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olanlara ve Telegram grubumuza yeni katılan herkese çok teşekkür ederiz. Bizleri Instagram'da Ensari Yer diye aratıp bulabilirsiniz. Telegram'dan da Ensari ile Borsa Gündemi diye aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüldüğü gibi sayfamız budur. E, ve ekstra olarak arkadaşlar ben açıklama kısmına ve yorumlara linkleri koyuyorum. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Dün biliyorsunuz arkadaşlar iki tane halka arzımıza onay geldi. E, Bien Yapı ve Kayseri Şeker fabrikalarına. Bien Yapı'nın üç milyar yedi yüz on dört milyon altı yüz altmış dokuz bin dört yüz otuz yedi T L büyüklüğünde bir halka arzı bireysel eşit olmak üzere arkadaşlar. Ee, onun dışında Kayseri Şeker'in de bireysel eşit olmak üzere bir milyar yedi yüz yirmi dört milyon altı yüz yirmi bin T L büyüklüğünde halka arzları olacak. Kayseri Şeker'de yüz altı milyon lot, e, Bien Yapı'da ise seksen altı milyon yedi yüz doksan bir bin üç yüz kırk iki lotun e, halka satılması bekleniyor değerli arkadaşlar. Zaten dün de burada e, bunu biz paylaştık. E, Bien Yapı Ürünleri Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi'nin fiyatı kırk iki lira seksen kuruş değerli arkadaşlar. Kayseri Şeker Fabrikası'nın ise on altı lira yirmi yedi kuruştan halka arz edilmesi bekleniyor değerli dostlar diye ekleyebiliriz burada. E, Bien Yapı ürünlerine baktığımızda yetmiş iki milyon üç yüz yirmi altı bin yüz on dokuz lot bedelli sermaye artırımı yoluyla, yani şirketin kasasına gidecek buradan gelen gelir. Ek pay satışı yoluyla yapılacak. E, tabii fazladan talep gelirse bunlar da elbette ki satılacak. on dört milyon dört yüz altmış beş bin iki yüz yirmi üç e, lot da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kayseri Şeker Fabrikası'nın ise yüz altı milyon lotun hepsi bedelli olarak, yani şirketin kasasına buradan gelen para gidecek. O az önce söylediğim arz büyüklüğü, tamam mı değerli arkadaşlar? Yani buradaki arz büyüklüğü. E, bunlar e, bir kısmı Bien Yapı'da kasaya, Kayseri Şeker'de ise tamamen kasaya gidecek. Bunun dışında ilk olarak Kayseri Şeker Fabrikası ile başlayalım değerli arkadaşlar. Ardından diğer videoyu da ayrıca atacağım. E, çünkü ard arda olup e, çok fazla e, yorulmayın diye. Şimdi onaylı izahname daha gelmedi değerli arkadaşlar. O yüzden konsorsiyum lideri Gedik Yatırım ama konsorsiyumun üyeleri daha şu anda belli değil. Ama bireysel eşit olduğunda e, genelde iş yatırım ve bazen yapı kredi haricinde tüm kurumlar genelde e, halka arzda oluyor. Ama bazen e, yapı kredi ve iş yatırım olmayabiliyor. Tabii onaylı izahname geldiğinde ben sizlere tekrardan bir video yapacağım. E, işlem kodu K S şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu arada paylaşımlarından dolayı halka arz analizi Zafer Hocama teşekkürlerimizi iletiriz. E, izinli paylaşıyoruz. Bize izin verdi kendisi. Uzun zamandır, neredeyse bir yıldır onun e, hazırladığı taslağı paylaşıyorum. E, talep toplama tarihi şu anda belli değil ama üç iş günü olması planlanıyor. Saat dokuzda beş arasında üç gün boyunca toplanması bekleniyor. E, fiyat e, iskonto, iskonto da o da belli değil. on altı lira yirmi yedi kuruştan halka arz edilecek. Bireysele eşit arkadaşlar. T bir T iki bakiye kullanılmıyor. Yani nakit bakiyeniz olacak. Sermaye artırımı yoluyla yüz altı milyon lot, yani şirketin kasasına gidecek. yüzde on beş halka açıklık arz büyüklüğü olması planlanıyor. Yani çok büyük bir halka arz büyüklüğü, e, açıklığı olmayacak ama bir milyar yedi yüz yirmi dört milyon altı yüz yirmi bin T L'lik bir arz büyüklüğü var. Ama bizim biliyorsunuz <laughs> küçük yatırımcı uzun zamandır çok yüklü katıldığı için bunu da elbette süpüreceklerdir diye düşünüyorum. Gelirler nereye kullanılacak peki? Gelirler güzel alanlara kullanılacak arkadaşlar. Ar ge faaliyetlerinde yüzde on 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 beş, yüzde elli beş altmış işletme sermayesinde, yüzde on beş yirmi güneş enerjisinde, yüzde yirmi yirmi beş entegrasyon ve modernizasyon yatırımlarında kullanılması planlanıyor değerli arkadaşlar. Bilginize sunarım. Ee, onun dışında şöyle baktığımızda e, son dönem e, toplam varlıklarına on bir nokta iki milyarlık çok ciddi boyutta büyük bir varlık yapısı var şirketin. Duran varlıkları beş nokta sekiz milyar, dönem varlıkları beş nokta dört milyar. Gerçekten çok çok büyük bir e, şirket e, büyüklüğü olarak karşımıza çıkıyor. E, bu şirketin öz kaynakları beş nokta sekiz milyara öz kaynaklar arkadaşlar. dört nokta yedi milyarı kısa vadeli yükümlülükler, yedi yüz yirmi dokuz milyon da uzun vadeli yükümlülük olarak karşımıza çıkıyor. Yani şirketin yüzde ellisi e, öz kaynak e, şeklinde e, bulunuyor. Genelde öz kaynağı yüzde elli olan şirketler ideal olarak karşılanıyor. Tabii e, ekstra olarak şu da var. Yani bizim yatırımcı artık arkadaşlar yani e, işte bilançosudur, gelir tablosudur, yatırım nereye yapılacak buna bakmıyor genel olarak. E, tabii bu e, bakılmaması aslında borsa kuralları gereği çok mantıklı e, bir yatırım stratejisi değil. Ama son zamanlarda biliyorsunuz çok çılgınca katılımlar olduğu için yatırımcılar buradaki işte varlık yapısını ben anlatıyorum ama çok fazla onları dikkate almıyor. Evet, onun dışında şöyle baktığımız zaman şirketin son dönem brüt karı altı yüz kırk altı milyon, e, faaliyet karı beş yüz on dokuz milyon, son dönem karı ise üç yüz on beş milyon kar şeklinde karşımıza çıkıyor. Daha önceki dönemlerde dönem karlarında eksi karların çıkardığını da belirtmek isterim ama bu son dönem itibariyle e, brüt karında altı yüz kırk altı milyon kar, faaliyet karında beş yüz on dokuz milyon kar, dönem net karında ise üç yüz on beş milyon kar şeklinde bir e, durum var. Önemli taahhütleri var mı? Brüt halka arz gelirlerinin yüzde yirmisi ile fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. altı ay boyunca her zaman belirtiyoruz. İşte bedelli sermaye yapılmayacağı, dolaşımdaki lotların artmayacağı, e, işte altı ay boyunca pay satılmayacağı, arz fiyatının altında satış yapılmayacağı gibi de taahhütleri var. Tabii onaylı izahname geldiğinde ben sizleri tekrardan bilgilendireceğim değerli dostlar. Sadece haberiniz olsun diye Kayseri Şeker Fabrikaları halka arz edilecek diye bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. E, tabii Telegram'a katılın arkadaşlar. Telegram'da e, bilgilendirmeler yapıyoruz gün içerisinde. Çünkü sürekli video çekemiyorum. Ama çektikçe oradan sizleri bilgilendirmiş olacağız. E, takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. E, Ve bu halka arzda da arkadaşlar on altı lira yirmi yedi kuruş, yani para kazandıracaktır diye de düşünüyorum ekstra olarak. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlar.